Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, favori olan kremlerimi tanıtacağım. Arkadaşlar zaten favori olan kremlerimden iki tane var. Bunlar da zaten ayrı ayrı, yani biri sabah sabah ne diyor? Sabah kremi, öbürü ise akşam kremi. Yani arkadaşlar bu benim akşam kremim olur. Kendisi şöyle göstereyim, markasını ters görebilirsiniz. Alta hemen yazarım. Bu da sabah sabah kremim. Sabahları bunu sürüyorum ama bugün sürmedim. Ben süreyim ya, çok kötü kokuyor. Ama arkadaşlar bu daha güzel kokuyor. Akşam akşam kremi daha mı güzel kokuyor acaba? Kafam karıştı. İkisi de çok güzel kokuyor. Evet. Ama akşam kremini akşam. Hemen sürüp geliyorum. Sürüyor. Çok az geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna, yani like tuşuna basmayı unutmayınız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve de yorumlarınızı yorum arkasında bırakmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar <laughs> kamera arkası da var bu arada. Kamera arkası bayağı bir şişiyormuş şu anda. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere favori olan neydi? Favori olan kremlerimi tanıtıyorum galiba. Ay yanlış söyledim ya, durdurun şu kamerayı. Evet arkadaşlar, birincisi sabah rutini. Yaz sabah kremi. Evet.